Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. yirmi üç Eylül Salı günü bugün. Açtım fincanınızı teraziler. Şöyle görün siz de. Sizi görmeye geliyorlar uzun yoldan. Uzun yoldan görmek için sizi geliyorlar ve bir dostluklarınız genişleyecek, çevreniz genişleyecek. İkiye bükülmüş yüzünüze bakamayan kişiler var utancından, hata yaptıkları için size. dört beş kişi bir araya geleceksiniz. Fırtına gibi sanki size gelip böyle bir şeyleri duyurmak isteyen kişiler var. Çok için, içinizde biriktirdiğiniz bir şeyler de var sizin. Yani içinize ata ata, haksızlıklara uğraya uğraya içiniz şişmiş. Bir yanınız sanki çok muhteşem, bir yandan şanslı hissediyorsunuz kendinizi. Maddi yönden, manevi yönden, ama bir taraftan sizi yaralamaya çalışıyorlar. Bu sevdikleriniz mi, aileniz mi? Ama bir, birileri sizi yaralamaya çalışıyor. Siz iyi olduğunuz sürece, azminizi bırakmadığınız sürece muhteşem yerlere geleceksiniz. İşini gördürüp de teşekkür etmeyenlere çok kızıyorsunuz. İşini gördürtene kadar herkes maddi manevi teşekkür yok, arkasını dönüp nasıl koşturarak gidiyorlar, bunları gözünüzle görüyorsunuz. E, selam bile vermeyeceğiniz kişiler var artık. Gerilmeden sakin bir şeyi bekliyorsunuz. Sakin sakin olmasını beklediğiniz bir şeyler var. <clears throat> Bir halka çıkmış. Ya alacaksınız, ya satacaksınız, ya takılacak size. Ama birine çok kızıyorsunuz ki bu iş yaptığınız kişiler mi ya da çok yakın görüp de uzak gördüğünüz şeyler mi? Yakındır ama çok uzaktır. İkili oynamasına dayanamıyorsunuz. Sizi paramparça yapmışlar yüreğinizi. Ya e, vaatler yüzünden, ya söz yüzünden, ya e, para yüzünden. Yani e, vaatleri verirsiniz ya, şunu yapacağım, bunu yapacağım, arkası yok. Bu bir yıkıntıdır. Psikolojik yıkıntıdır. Onlar artık böyle bir şey yapmayacaksınız, geri du- duracaksınız. Üzüldüğünüz bir şeyler var. Ama bir yandan da gayreti bırakmamışsınız. Sizin bir tane, birkaç tane menfaatsiz sizi seven kişiler var. Onları bir ayrı yere koyuyorsunuz. Sizden hiçbir beklentileri yok. Geri kalanların yüzde seksenini elemişsiniz zaten menfaat olayından dolayı.
Kendinizi kullandırmayacaksınız. Kullandırdığınız anda onun arkası bitmeyecek. bir, iki, üç, dört, beş, on yani sıralandıkça sıralanacaklar. Doğrudan yanasınız ve bu yoldan da yolunuza devam edeceksiniz. Sizle arkadaşlık kurmak isteyen kişiler var. Malınıza, mülkünüze, paranıza sahip çıkacaksınız. Ama sizin elinizde bu ara para durmuyor. Yani biriktirmek isteseniz de biriktiremiyorsunuz. Yani böyle çok lüzumsuz bir şeyler almıyorsunuz ama belki yeme içme alıyorsunuz. Belki gezmeye veriyorsunuz. Ama elinizde para durmuyor. Beklemek ve belirsizlikler sizi üzmüş biraz. Şu an olan bitene sadece izliyorsunuz. Kollarını açmış sizi bekleyen birileri var orada. Ama sizin bir şöyle bir huyunuz var ki yani maddi yönden iyi olan kişilere değer veriyorsunuz. Çünkü zarar gelmeyeceğini biliyorsunuz onlardan. Her hani maddi durumu iyi olan kişi de e, şey değil ama e, cömert kişileri seviyorsunuz yani. Eli sıkı kişileri değil. Elemeden geçirdiğiniz kişiler var ama içinizde bir yandan da cayır cayır yanıyor. Biraz daha anlayışlı davranmaya çalışıyorsunuz karşınızdaki kişilere. Bir kontrolünüz var. Yola gideceksiniz, bir doktor kontrolünüz var. Ve merak ettiğiniz bir şey öğreneceksiniz ya da tedavi için. Yolunuza ışık tutacaklar sizin. Çok lüks bir arabayla bir kapının önüne yanaşıyorsunuz. Çok lüks bir araba var altınızda. Bir de lüks bir şey yap, yapacaksınız siz. Ev mi, iş yeri mi artık her neyse. <coughs> Lüks bir şey yapacaksınız.
Piyango vurmuş gibi sevineceksiniz aslında. Bunu da biliyorsunuz siz. Sesiniz çıkmıyorsa şu an planlarınız e, devam ediyor. Maddiyatla ilgili. Keskin kılıcı almışsınız sanki. Keskin bir şekilde kararlar vereceksiniz. Gözünüzden düşmüş bir genç var. Yani isteseniz de aranız iyi olmayacak artık ama kendi kan bağınız var. Bir akrabalık gibi bir şey. Bir şey yapmış size. Ya bir şey söyledi ya bir şey yaptı. Genç bir erkek yüzü çıktı. yirmi ile yirmi beş yaş arası. Çile kapılarınız artık tamamen kapanıyor sizin. Sanki yüzünüze yüzünüze bakacaklar. Cevap bekleyecekler. Para yüzünden birileriyle aranız bozulmuş. Tavizi siz vermişsiniz. Şimdi de pişmansınız alamadığınız için. İki kişi yola gideceksiniz. İki kişi yola çıkıyorsunuz. İki kişi yola çıkacaksınız. Olumlu bir şekilde oradan ne duyacaksanız olumlu bir şekilde geri dönüyorsunuz. <clears throat> Çok sevindirecek sizi şeyler olacak önünüzdeki günlerde. A N harfinden de büyük destek göreceksiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.